Trabzon'da forma savaşı.
Oo paşam. Keyfin yerinde mi? Bir arzun isteğin var mı? Çay söyleyeyim mi sana?
Yok çok şükür çok şükür iyiyim da. Ya bizim uşaklar koşmayı. Dünya parasını veriyoruz yine de sürünüyorlar.
Anlamadım.
Ben de anlamadım. Lig başladığında daha böyle biraz kımıldıyla sonrasında fıs. Şampiyonluğu bugün işte biz rüyamıza görürük.
Bak kaşınıyorum.
Uy komutanım.
Vallahi kaşınıyorum. Derilerim pul pul kabardı. Senin yüzünden kurdeşen dökeceğim. Bir şey değil ne oldu diyecekler. Anlatamayacağım da.
Anlatın komutanım, bana anlatın, içinizde kalmasın.
Manyak herif. Sen beni delirtmek için mi buradasın? Nizamiye'de gazete okunur mu? Sen beni sinir hastası mı edeceksin? Bak yine atmaya başladı bak. Taka!
Uy, bizim atom karınca su kaynattı yine.
Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Mehmet gel. Şu yakınımızdaki köyü sel basmış. Bölüğünü al oraya git de yolları açıver. Rahat etsin insanlar. Ben gerekli yazışmaları yaptım. Deniz Yüzbaşı da seninle birlikte geliyor.
Emredersiniz komutanım.
Münih'ten dönüyoruz amcaoğlu yanında. Adana'ya. Adanalı olan. Oradan geri gel.
Hadi hadi beyler hadi abi. Oo.
Aa, ha. E sen niye geliyorsun ki burada? Sen yazıcı değil misin?
E ne yapayım be Bruder'im? Levent Usta hemen gelmek ister misin diye sorunca ben de geleyim dedim. Ne yapacağım alayda yalnız başıma?
Gel vallahi yazık. Bebeler okula gidemiyor. Adamlar yolda kalmış.
Oo, yürü be tosunum. Ereceksin sonunda, kanatlanıp uçacaksın.
Arkadaşlar sallanmayın hadi binin arada. Çabuk çabuk çabuk.
Lan çattık ya, deli lan bu.
Boş ver kanki, relax relax.
Hadi hadi.
Ver, ver.
Ya bu ne biçim yoldur böyle ya? Hoplaya zıplaya ciğerim ağzıma geldi vallahi. Biraz beton falan dökseler şu yola.
Oldu canım kardeşim. Devletten başka isteğin arzun var mı? Karnın ağrıyor mu mesela?
Ne var be Bruder? Şöyle dümdüz yapsalar yolları fena mı olur?
Her şeyi devletten beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Bakın şumbama, ha? Aslanlar gibi maşallah. Çünkü kendi süspansiyon sistemini kendi içinde barındırıyor.
Sen bana ne demeye çalışıyorsun lan? Şaşık!
Yolları içeriden dışarıya doğru açalım. Önce okul yolu, sonra da ana yolu açarız. Daha sonra diğerlerine bakarız.
Emredersiniz komutanım.
Sen yanına bir grup asker al, kalanları da uzman alsın. İkiye ayrılırsak iş çabuk biter Kerim.
Emredersiniz komutanım. O zaman ben bu grup asker alıp okulu yolunu açmaya gidiyorum.
Tamam Kerim.
Ah Selim, ben de seni arayacaktım. Merhaba, nasılsın?
Ne kadar hoş görünüyorsun Deniz. Görmeyeli çok çekici bir kadın olmuşsun.
Sağ ol.
Ah ne kabayım ben ya, sizle tanışmadım. Ama bu ışıltı karşısında sizi görememem gayet normal, öyle değil mi?
Üsteğmen Yılmaz.
Doktor Selim ben de. Memnun oldum.
Ben de.
Kadri benle gelsin.
Tamam, sen de benimle gel.
Olur. Arif de benle gelsin.
Olur. Ee, sen de benimle gel.
Kim?
Kar topu.
Olmaz o.
Neden olmaz mı?
Ben alacağım.
Al.
İyi tamam.
Komutanım.
Söyle asker.
Anladığım kadarıyla adam paylaşımı konusunda bir takım anlaşmazlıklar yaşıyorsunuz. Bu gibi durumlarda başvurulan çok güzel bir ritüel vardır. Kendisi öğrenci yurtlarında sıkça başvurulan bir yöntemdir.
Saçmalama asker.
Söyle asker.
Teşekkür ederim. Efendim yandaki kahvehaneye gidip bir el king atalım. <laughs> Kazanan istediğini alır.
Evet Rıfkı. Evet Rıfkı Rıfkı.
Geç, sus, sus, geç, sus.
El almaz.
Bunu sen al. Şu psikopatı da al. Üstüne üç asker daha al.
Tamam. Buyurun size bir şey ikram edeyim. Hem bir iki laflarız, öyle değil mi Denizciğim?
Olur.
Benim bir etrafa bakmam lazım.
Oo, üsteğmenimiz bayağı işkolik anlaşılan. <laughs>
Aslında pek değilim. Ama boş oturacaksan burada işim ne, öyle değil mi? Komutanım.
Hadi biz gidelim.
Hadi. Çabuk çabuk seri seri hadi. Arif kaldır Arif. Arif gel hadi çabuk.